Ben tırnak batmasını genellikle ayak baş parmağında görüyorum. Kadınlarda da olsa, erkeklerde de olsa iki cinste de eşit oranda görülüyor genelde tırnak batması. Genel sebebi ise tırnağın yanlış kesilmesi. Tabi dar ayakkabı giyildiği zaman da bu ortaya çıkabiliyor. Tedavisi basit aslında. Ayakları bol sıcak suyun içerisine, sabunlu suyun içerisine koyacağız. Güzelce yıkayacağız. Oradaki tırnağın rahatlamasını, yumuşamasını sağlayacağız. Daha sonra pansumanlar yaparak tırnağın uzamasını bekleyip buradaki etten kurtulmasını sağlayacağız. Derdimiz bu yani. Bunları yapmanıza rağmen hala ayağınızda bir tırnak batığı mevcutsa o zaman bir profesyonele başvurmanızı öneririm. Tabi bu ben olursam da sevinirim. Ben teknik olarak tırnağın batan kısmını o bölümden çıkartıyorum. Ve çıkarttıktan sonra da bir daha çıkmaması için o bölgeyi yakıyorum. Yaktıktan sonra yani yüksek oranlarda da artık nüks etmiyor. Geçmiş olsun. Başka bilgilendirici bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.